Hazar'daki kaynaklar Azerbaycan'ın doğal gaz rezervleriyle de malumunuz sınırlı değil. Türkmenistan var çünkü Türkmenistan çok daha büyük kaynaklara sahip. Türkmenistan doğal gazının Türkiye üzerinden batıya ulaştırılmasına yönelik çalışmalar da diğer yandan sürüyor. Azerbaycan ve Türkiye'nin katılımıyla yıl sonuna kadar Türkmenistan'da Hazar boru hattının inşası ile ilgili bir zirve planlandığı açıklandı.
Hazar çevresindeki enerji kaynaklarının batı pazarlarına taşınmasında Türkiye üzerinden geçen hatlar büyük önem taşıyor. Bu hatların tek tedarikçisi şu an için Azerbaycan. Ancak önemli bir potansiyele sahip Türkmenistan'ın da projelere dahil olması gündemde. Türkmenistan'da yıl sonuna kadar Azerbaycan, Türkmenistan ve Türkiye'nin içinde bulunduğu Hazar Boru Hattı projesiyle ilgili zirve düzenlenmesi planlanıyor. Azeri Trend Haber Ajansı'na göre, Türkmenistan'da bu yıl sonuna kadar Trans Hazar Doğalgaz Boru Hattı'nın inşaatı gündemiyle Azerbaycan, Türkmenistan ve Türkiye Devlet Başkanları zirve toplantısının yapılması planlanıyor. Aşkabat, Bakü ve Ankara'dan hükümet yetkilileri Avrupa'ya Türkmen doğalgaz sevkiyatı ile ilgili devamlı olarak görüşme halinde. Görüşmelerin ana konusu Trans Hazar Boru Hattı'nın döşenmesi ve Türkmen gazının Azerbaycan kıyısından önce Türkiye'ye, daha sonra Avrupa'ya ulaştırılması. Aşkabat resmi yetkilileri, yasal statü konusunda halen anlaşma sağlanmayan Hazar Denizi'nin altından boruların döşenmesi için Türkmenistan ve Azerbaycan'ın anlaşmasının yeterli olduğu görüşünde. Buna karşılık Azerbaycan, projenin gerçekleşmesi için kendi toprakları, geçiş olanakları ve altyapı imkanlarını sunmaya hazır olduğunu ifade etti. 2015 yılının Mayıs ayında Aşkabat'ta Trans Hazar Projesi konulu üst düzey yöneticilerin katıldığı çok taraflı müzakereler yapılmıştı. Bu toplantılara Türkmenistan, Azerbaycan, Türkiye ve Avrupa Birliği heyetleri katılmıştı.